Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben e, normalde bu sabah İstanbul'a geri döndük biz Balıkesir'den. Giderken makineyi çalıştırmıştım e, ama çalışmamış, anlamadım nasıl oldu. Elektrikler falan mı kesildi acaba? Bilemedim. E, şimdi güzel bir kargom geldi. Şöyle göstermek istiyorum. Bunu bugün yine kargoyu götüreceğim. Bu müşterimin, şöyle göstereyim. E, çarşaflı bir müşterim olduğu için İçerideki fotoğrafları gösteremiyorum. Şöyle albümü geldi. Şimdi bunu e, şey yapacağım. Kargoya götüreceğim. Sonrasında e, bakın. Burada yine Can'ın gömleklerinin ütüsüne falan başladım. Böyle kendime film açacağım. Onları izleyeceğim. Sabah e, otoparka park edememiştik dün akşam arabayı. Burada dükkan önüne çektik. Sabah o abi aradı, Hatice'cim dedi, otoparkta bulamadın galiba kardeşim. Arabayı çeksin olurum, biz geliyoruz şimdi. Gittim onu arabayı çektim, bir baktım ne eksik, evin anahtarı eksik. Kapıda kalmıştım. Kahvaltıyı annemle yaptım, geldim. Şimdi akşama ya mantı yapacağım ya da kumpir yapacağım. Mantıyı biraz farklı yapacağım için video başlatmak istedim. Kumpiri de ilk defa yapacağım için sizlerle çekmek istedim. Ee, şimdi ütüleri yapayım, kahveye gideceğiz. Sonra da yemeğe hazırlayacağız eve gelip. Haydi bismillah. Evet kızlar, ütümü bitirdim. Şöyle yastık yüzlerini de koymuştum. Onları da hemen bir ütünün sıcağıyla ütü geçtim. Şimdi bunların hepsini yerleştirip kahveye gidiyorum. Şimdi ben geldim. Annemi de çağırdım. Bakalım gelirse ararım birazdan. Gönül abla bizim kahve tepsilerini hazırlamış. Anneme şu fotoğrafını atayım. Gelmemekte ısrarcı mısın <laughs> yazayım bence ha? Çok güzel hazırlamışsın. Bu şey mi?
Ne abla?
Ha, telve.
Telve kahve makinesi.
Kaç tane birden yapıyor bu?
Altı. Büyük, küçük fincan, ebatları.
Ha.
Suyunu kendi koyuyor haznesi.
Aa. Sadece Türk kahvesi yapıyor mu? Sadece Türk kahvesi mi yapıyor?
Sadece Türk. Arkada haznesi var.
Hmm.
Su dolduruyorsun.
Su haznesi.
Suyu hiç ben koymuyorum. Sadece basıyorum.
Ha. Aa, bu yeni çıkanlardan güzeldir.
Evet. Ama çok rahat.
Ya değil mi? Arkadaşlar selam. Şimdi ben eve geldim. Postanede işlerimi bitirdim. Arabanın H G S S'si bir türlü bulamıyordum. Postane genel olarak yoktu. Bugün hallettik çok şükür. Bir de postane P T T'nin orada işte şey, burada geçen gün, yani dün akşam haberini aldığımız bir genç arkadaşımızın, kardeşimizin cenazesine denk geldim. Haberlerde duymuştum.
Tam böyle postanenin yanındaydı hem de yani. Böyle sesleri falan duyunca biraz fazla etkilendim sanırım. Böyle bir kalbim sıkıştı yani. Son zamanlarda haberlerde hiç güzel bir şey duymuyoruz gerçekten. Ve biz zaten evde haber izlemiyoruz artık yani canlı. Çok moralimiz bozuluyor ama artık Twitter'da, Instagram'da bütün haberler anlık olarak önümüze düştüğü için bir şekilde haberdar oluyoruz. Yani gerçekten ya ekonomiyle ilgili moral bozucu haberler ya da intihar ve cinayetle ilgili haberler. Yani başka bir gündem yok gerçekten. Ee, inşallah son bulur. Yani artık ne diyeceğimi de şaşırdım gerçekten. Öyle e, Can mozaik pasta istemişti Can'a. Şimdi pudingi koydum. Aslında böyle muhallebiyle çikolatayla yapıyorlar. Daha güzel olduğunu söylüyorlar ama vallahi hiç böyle şey yapamadım. Dedim yapayım pudingden, normal istediği zaten <laughs> mozaik pastaydı. Öyle bisküvilerimi aldım kızlar. Mantı yapacağım. Şey patates e, kumpirden vazgeçtim. Ee, yarın da güzel sebzeli yemeğimi, çorbamı falan yaparım. Sonra kumpiri yaparım inşallah. Evet arkada kapı çaldı. Kim o? Komşum geldi kızlar. Taze fasulye getirmiş bana. Onun kapısında oturuyorduk. O da benim gibi böyle giriş katta. Dedim ki ana ne güzel taze fasulye kokuttun kız. Hemen getirmiş kokusu geldi diye. Öyle. Şimdi burada da mozaik pastayı yaptık. Bunu da borcama sonra böyle paketleyeceğim streç filmle. Sonra da işte buzla serin serin yeriz. Tam oldu bence. Evet geçtim şimdi e, mantının tarifini. iki yemek kaşığı kadar tereyağı, bir yemek kaşığı sıvı yağını güzelce eritiyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da domates salçasını kavuracağım. Yanmadan ama kokusu çıkana kadar kavurdum. Şimdi üzerine suyumu ilave ediyorum. Arkadaşlar suyunu açmıştım. Suyum kaynadı. Bu mantıları şimdi içerisine atacağım. Yine marketten alıyoruz ama bizim bu mantılar çok güzel oluyor. Çok severek tüketiyoruz uzun zamandır. Çok şükür ki hiç de bozmadılar. Bütün bu mantıları içerisine atıp bu şekilde haşlıyoruz. Arkadaşlar şöyle mantıyı hazırladım. Yoğurdunu da üstüne döktüm. Hemen oturacağız. Mantının yanına tabii ki kola giderdi. Bir de fasulyeyi Can da çok sevdiği için yemedim, beklettim. Onunla beraber yiyeceğiz. Böyle afiyetle. Arkadaşlar günaydın. Videoyu böyle devam ettireyim ben en iyisi istedim.
Ee, şimdi Çam Sakura Şehir Hastanesi'ne geldik. Hastane çok güzel. Beni mest etti. Ben Cerrahpaşa'dan vazgeçtim. Cerrahpaşa benim psikolojimi bozdu. O yüzden annemle beraber şimdi Çam Sakura'ya geldik. Burada bir gözükelim bakalım. Arkadaşlar o kadar güzel bir hastane ki böyle içerilerde şeyler var. Restoranlar, böyle her şey var ya. Yemek, ciğerci bile var. Şöyle de göstereyim. Işıklandırması falan da çok iyi hastanenin. Bakar mısınız, tertemiz her şeyi. Hastaneye nazar ettik. <laughs> Yürüyen merdiven çalışmıyor kızlar. Bir de şey duyumunu aldım. Ankara Şehir Hastanesi'nde de aynıydı. Hastanenin içerisinde böyle minik minibüs tarzında şeylerin dolaştı. Duyumunu almıştım. Ben daha görmedim ama. Annem belki kan istenir diye ben hala kahvaltı yapmadım. Annemse sanırım biraz kötü oldu. Onu yolladım kahvaltıya. Biraz da doktordan gelmesine vakit var. Unutmuşum tamamen. Maskesiz almadıkları için şimdi gratis de varmış burada. Kesin maske buluruz dedik. Şimdi buradan bir maske alalım bakalım. Arkadaşlar şimdi hastanede işlemimizi bitirdik. Hastaneden çıktık. Aslında bugün çok bir işlem yapılmadı. Maksadım zaten bu hastaneye kayıt açtırabilmekti. Ama yine de en azından kontrollerimi sağlamış oldum. Şimdi kime kahvaltıya gitsek diye annemle beraber düşünüyoruz. Birini bulursak oraya kahvaltıyı bulamazsak dışarıda kahvaltıyı, o da gözümüze mekan kestirmezsek evde kahvaltı yapacağız. Saat şu an dokuzu, dokuz buçuk diyelim. İşlerimizi hallettik. Dönerken yol üstünde şöyle Havana Parkı varmış. Sevda abla bahsetmiş anneme geçenlerde. Beğenmiş. İçeride böyle güzel kahvaltılık yerler varmış. Restoran. Biz de dedik ki kahvaltımızı burada yapalım. Belediyenin yerleri her zaman daha temiz ve daha uygun fiyatlı oluyor çünkü. Ay kızlar bayağı güzel bir yer. Yazın bir de dışarıda da şemsiyeler açılıyormuş. Bakın. İnşallah kahvaltısı da güzeldir. Arkadaşlar mekan içerisi bu şekilde, tamam. Bahçesinde de yer var. Ben size bunun da fiyat listesini göstereyim. Çok çok uygun değil mi? Serpme kahvaltı altmış beş T L. Tabii iki kişiden yüz otuz T L ücret alınacak. E, kişi başı fiyatı yazmışlar çünkü. Böyle bayağı şey var. Ben aslında böyle e, karışık tost yanına da böyle menemen tarzı bir şey yapmak istiyorum. Öyle bir şey istiyorum. Evet, tam olarak bu benim istediğim. Annem de dışarı çıktı arkadaşıyla konuşmaya. Böyle de. Anne bak.
Ben ne yapmaya çalışıyorum?
Arkadaşlar kahvaltımız geldi. Vallahi beklentimi benim karşıladı. Şöyle göstermek istiyorum. Ekmeğin tadı da çok güzel. Ben şöyle kendime mini sandviç yaptım. Anne arkadaşı gelecek mi?
Yok yavrum, bunlar başka bir şey için aramışlar.
Ha. Evet arkadaşlar eve geldik.
Ali erkek kardeşim akşamcı. Annem ona kahvaltı hazırlamaya gitti. O evde hala uyuyordu. Biz dışarıda yaptık öyle. Valla lezzetliydi ya. Güzeldi bence. Fiyat performans yeri. Hem etrafı da böyle bayağı havadar. Mantar çorbası ve patlıcanlı türlü yemeği yapacağım. Ee, aslında birazcık da mantı vardı dünden. Onu da ortaya böyle ara şey yaparım. Çünkü artık sebzelerim bozulur yapmazsam. Bugün bunları aradan çıkarttım. Mantı da tek başına bize yetmez. O zaman koyularım. Evet kızlar, yemeklerimi yaptım. Şöyle burada mantar çorbası. Şurada da türlü yemeği yaptım. Bir de geldim burada. Şöyle meyve doğradım kendime. Biraz film izleyeceğim. Sonra komşular kahveye çağırdı. Belki oraya geçelim. Şöyle bir paket kargo vardı. Onu da yanıma aldım, çıktım. Aslında gitsem mi gitmesem mi çok düşündüm. Dedim ki gideyim, kargoyu da çıkartayım. Çünkü hemen P T T'nin yanında. Hem arkadaşı da görmüş olurum. Geçen gün kahveye çağırdım. Arkadaşların yanına gidiyorum. Ama bir kişi eksikti. Onunla da görüşemiyorduk. Bugün o çağırdı. Gidelim. Kızlar geldim. Ben bu evin otantikliğini de çok seviyorum. Benim çok böyle hoşuma gidiyor. Size de göstereyim. Bu köşe çok güzel. Evet. Yok yok, gel abla.
Şansım.
Serap abla zevkli kadına.
Zevkli zevkli Serap. Bir de tamamen
Seviyor. Sunumları da seviyor. Şöyle. Kaktüsleri ne kadar güzel büyümüşler. Ay bu çok güzel olmuş maşallah. Bende vardı, bu kadar açmadı. Benimki bu sukulent. Dikine büyüyor. Seninkisi böyle yapraklarını aça aça büyümüş.
Evet, bu böyle, bu da onun cinsinden.
Hmm, ama benimkisi dikine böyle uzuyor yani.
Ha,
Böyle yapraklarını geniş geniş açmadı.
değil mi?
Ama çok güzel. Yerini çok sevmiş demek ki.
Ay, evet bunu ben de, evet evet bu da öyle.
Hmm, ay burada da çiçekler var.
Vermiyorsun ki bak yap et şimdi çarpacağım ya.
Al oraya sen otur.
Evet, hanımlardan ayrıldık. Bakın gidiyorlar. Ben de şunları bir postaneye vereyim. Sonra eve gidelim. Koca bir dilim keki yiyince kızlar biraz midem rahatsız oldu. Hazmedemedim galiba. Biraz şu kent ormanına gittim. Yürüyüş yaptım bir yarım saat kadar. Hem birazcık vücudumu alıştığımı düşünüyorum. Şimdi eve gidip bir güzel dinlenirim. Yemekler de hazır. Oh mis, en sevdiğim. Bir kargo geldi. Ne çıkacak içinden merak ediyorum. Küçücük de bir paket.
Arkadaşlar yemeğe annem de geldi, Can da geldi şimdi. O da birazdan sofraya gelir. Ee, sarma pişirdim. Ee, yayla çorbası, türlü yemeği. Annem de bir tane böyle etli, böyle sulu bir yemek yapmıştı. Onu getirdi. Böyle sofrayı kurdum. Şimdi afiyetle yiyeceğiz.
Evet, şimdi video çekmek için başımı bağladım. Dedim ki biri beni bu başörtüden kurtarsın. Harun İhsan'ın hediyesiydi. Ee, bu benim namazlık feracem. Bu da namaz başörtüm. Ee, tabii feraceyi yıkadıkça bazen e, başörtüyü de değiştiriyorum ama elimin altına en rahat bu geliyor son zamanlarda. Bir de hep öyledir ya, mutfakta da bir el havlusuna taktığımı takıyorum. İşte bir kıyafete taktığımı takıyorum böyle. E, şu an bu başörtü değiştirdiğim zaman biliyorum ki aylarca buna elim gitmeyecek. Neyse, e, böyle arkadaşlar, yani sürekli bu başörtü ve feraceyle görüyorsunuz beni, farkındayım ama evde pijamayla dolaşırken ha deyince böyle video çekmek istediğimde bunları hızlıca üstüme alıyorum. E, şimdi YouTube'dan bana çok fazla sorulan sorudan bir tanesine cevap vermek istiyorum. Ee, öncelikle baştan şunu söylemek istiyorum. Kimseyi yadırgamıyorum, kınamıyorum, danlamıyorum. Ee, sadece kendi inancım ve görüşüm olarak biliyorsunuz ki yakın zamanda bir araba aldık. Ve ben arabayı alırken dedim ki tek bir kuruş faiz yok içerisinde. Ee, ne yazık ki faizin ne demek olduğunu, kredinin işte geri mesela yedi bin lira kredinin işte on bin lira geri tutar ödemenin faiz olduğunu bilmeyen çok fazla arkadaş varmış aramızda. Ee, bir de şu görüş var. Ee, ilk aldığın evde ve arabada faizin bir günahı yok. Yani arkadaşlar İslam kılıçtan keskin bir din. O yüzden e, taviz tavizi getiriyor ve bu konularda ben asla böyle düşünmüyorum. E, şöyle birazcık sohbet edelim istiyorum hem. Öncelikle hani mesela e, işte birçok zengin bir insan görürsünüz işte. Vay be nasıl yaşıyorlar, nasıl paraları var, şunlardaki paraya bak falan. Hani bu tarz bir e, insanlar bazen sesli bazen sessiz düşünür ya. İşte ben kimi gördüysem, neyi heves ettiysem dedim ki Rabbim hayırlı bir şekilde bana da nasip et. Allah'ım bana da nasip et. Hep böyle dua ettim. E, dua müminin silahı biliyorsunuz arkadaşlar. Ve dua etmekten, ümit etmekten hiç vazgeçmedim. Her aklıma geldiğimde, her kadın şoför gördüğümde dedim ki Allah'ım ne olur bana da nasip et. E, hamdolsun yirmi yedinci yaşımda oldu. Şimdi faize nasıl bulaşmadan? Arkadaşlar bankalar artık o kadar sıkıntılı ve tehlikeli ki e, sizin paranız, mesela geçenlerde benim hesabımda bir miktar para vardı. iki üç gün sonra fark ettim ki o para çekilmiş mesela gece. Ertesi gün işte artı üç T L, artı on T L olarak benim hesabıma geri yatmış.
Ve, ve gece faiz işlenmiş yani. Sonra ben bankayı aradım. Dedim ki ilk defa böyle oldu. Belli, belli bir meblağın ücret üstündeki parayı faiz işletiyorlarmış. Devlet destekli diyorlar. Dedim ki ben kesinlikle bu hizmeti almak istemiyorum. E, elindeki parayı ne yaptınız derseniz, onu da hiç görmediğim, tanımadığım birisini elimden çıkardım. Zaten küçük bir miktardı. Şimdi arkadaşlar <coughs> e, ben altın ve dolara yatırım yaptım. Bunları da bankada yapmadım. Banka hesabımda tutmadım. E, çünkü artık elden çıktığı için bu kadar rahat söyleyebiliyorum. Çünkü banka hesabında tuttuğumuz altın ve dolar, yani orada mesela size yüz gram altın da gözükse karşılığındaki o T L yine faiz hesabında işlendiği için. Şimdi bir video girsin araya.
Arkadaşlar bunlar benim ta bekarlık dönemimde birikimlerim. Yani kaç yıllık birikimler bir bilseniz, bakın atı altınlar falan var, gram var. Böyle. Bunlar düğün takılarıyla değil, benim birikimlerimdi. Tabii düğün takılarının bir kısmını da ekleyeceğiz. Burada da dolar olarak biriktirdiklerim ya da fotoğraf çekimi yaptığım dönemde dolar, euro aldıklarımı hiç harcamamıştım. Kenarıma koymuştum. Burada da anneciğimin bana verdikleri var. Destek olmak amaçlı. Öyle şu an çok heyecanlıyım.
Orada işlendiği için ben e, paramı külçe altın yaptım. Ve e, eski usul yastık altında birazcık tuttum ve barındırdım. E, başka bir yerdeydi. Hamdolsun çok güvendiğim bir yerdeydi. Bu şekilde, yani bunu bu kadar açıkça söylüyorum çünkü zaten elimden çıktı bütün hepsi. Bozdurmaya gittiğim gün çekmiş olduğum videoydu. Bir, bir de e, hani nasıl faize e, bulaşmadan denildiği için buna cevap vermek istedim. Şimdi aldığınız bir malın değerlenmesi çok farklı ama aldığınız bir borcun geri ödemesinin katlanması çok farklı. Bu faiz oluyor. Ama siz mesela ben altın aldım. Ben altın aldığımda zarar ettiğim de oldu, kar ettiğim de oldu. Bu ikisinin kavramını da çok karıştıranlar var. Ben hoca değilim, ben o kadar bilgili değilim. Ama en azından bildiklerimi sizlerle paylaşmak hoşuma gidiyor. Lütfen araştırın. Ve e, hadis-i şerifte geçiyor ki faize bulaşmış olan bir kimse Allah ve Resulüne savaş açmış olur. E, bu yüzden eğer ki bulaştıysanız, mesela şu anda bir kredi, bir faiz hani ödüyorsanız onu erken kapama bedeliyle imkanınızın hepsini kullanarak kapatın ki bu günahtan vazgeçin veya çekmeyi düşünüyorsanız vazgeçin. Gerçekten çok sıkıntılı. Ve işte faizler olsun, işte tesettürümüzün ödün verdik, namazımızdan, Kur'an'ımızdan derken imanı kaybettik ve imtihanlar ağırlaştı. Gerek hastalıklar, gerek ekonomik krizler. Bakın lütfen söylediklerimin hiçbirini siyasete çekmeyin. Evet, bunların siyasi boyutu da vardır.
Ama e, İslami ve inanç boyutu da var. Ben mesela diyorum ki ben şu an ev sahibi değilim. Ama bazen baktığım zaman birçok ev sahibine göre kira ödediğim halde çok daha bereketli geçiriyorum. Çünkü diyorum ki Allah'ım helalinden ver. Cebim, para cebime girsin, kalbime işlemesin. E, ve duadan ayırmayın. İnanmaktan vazgeçmeyin. Ben e, inanıyorum ki dualarınızın karşılığını alacaksınız. Biliyorsunuz ki her duanın karşılığı var. E, Rabbim her ettiğimiz, her konuştuğumuz sözü duyuyor. Elbette bunun karşılığı var. Gerek ahirette karşılığı var, gerek zamanı var. Gerek de senin için hayırlı değil, daha hayırlısını vereceği için bekletiyordur. Üç şekilde karşılığı var. Duadan vazgeçmeyin. E, umarım e, şu faiz konusundaki sorularınıza yardımcı olabilmişimdir. E, birkaçınızı bile faizden geri çevirebildiysem ne mutlu bana. E, öyle yani. <laughs> Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.